Nereye gidiyoruz dedik, işte oraya gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Bunu söylemeyeceğim. Şimdi çünkü bunu söylemenin zamanı değil. Çalıştırdık arabamızı. Bir yarım saatlik bir yolumuz var. Şimdi şuradan... Ya bunu da yapmayı istemiyorum aslında da kaç senedir alışkanlık oldu. Burada yaşayan insanların ayağı bir şekilde şu Tim Hortons denen double double extra large var. Aa işte burada. Şu dalga var ya arkadaşlar, bunu birçok insan bilmez ama burada yaşayanlar bilir. Tim Hortons markanın adı bu. Buradaki bir kahve zinciri. Starbucks gibi düşünün. Kanada'nın markası bu yani. Kanada'nın reklamı bu. Yani yüzü ne derler. İşte o yani, anladın mı? Ondan sonra <clears throat> insanlar senelerce böyle elleri ayakları alışmış buna, tamam mı? Her sabah oraya gitmeden bir eksik hissediyorsun kendini. Diyorsun ki ulan bir gideyim de şu Tim'den bir kahve alayım, bilmem ne alayım, bir double double extra large alayım diyorsun. Yani ne bileyim, şimdi mecburen oraya gideceğiz. Acelemiz var. Geç de yattık. Uyuyamadık da. Dur lan, daha arabanın şeyi düşmedi. Uyuyamadık da gece. Ondan sonra mecbur kahvaltıyı orada yapacağız yine. İstemeyerek yapıyorum ama yapacak başka bir şey yok. Şimdi bu söylediğimiz yere gidelim. Birazdan gittiğimizde ben size gösteririm neresi olduğunu. Bu videoyu tabii ki detaylarını, sonrasını ve öncesini, öncesi de var bu videonun, dün çekmiştim. Bu bahsettiğim şey gerçekleştikten sonra paylaşacağım bu videoları. Ama mesela bunu şimdi paylaşabilirim çünkü nereye gittiğimden bahsetmiyorum. Neyse gidelim. Şu bahsettiğim şeyi bir halledelim. Evden çıkıyoruz. Bugün de hava yağmurlu. Yağmurlu havalar da böyle biraz şey oluyor ya. İnsan yani ne bileyim. Ulan yine motor lambası yandı ya. Anasını satayım ya. Oy oy. Bu arabaya çok para harcadım. Çok para harcadım. Geçen arabaya bir tane adam bakmaya geldi. Ben öyle her malı internete koyarım, tamam mı? Böyle değerini bulduğu zaman malı satarım çünkü. Affetmem. Mal değerini bulduğu zaman satacaksın aga. Arabayı bundan böyle birkaç ay önce koymuştum internete, tamam mı? Belki dedim birisi gelir beğenir alır. Satacaksın kardeşim. Mal değerini bulduğu zaman satacaksın. Sonra değiştireceksin. Geçebiliyorsan bir üst seviyeye geçeceksin. Ondan sonra <clears throat> adam geldi. Adam bir geldi, 3 tane adam yanında bilgisayar getirmişler. Bu ne dedim? Dedi ki arabaya bakacağız. İyi dedim, bakın. Ben de o zaman terliydim. Ondan sonra adamlar geldi. Zaten adam daha bilgisayarı bağlamadan dedi ki arabanın böyle 4 lastiklerin üstünde çamurluklarda şey var. Hafiften paslanma var. Burası Kanada. Bu araba 2011 model. Yani buradaki 2008-2009 model arabalara bak. Pastan geçilmiyor yani %70'i %80'i diyebilirim. Tabii ki hepsini dahil edemeyiz de. Ya burada çok kar ve kış olduğu için, tuz olduğu için arabalar biraz erken paslanıyor.
Adam daha hiç arabaya bakmadan, sürmeden arabayı çalıştırdık. Her şey yolunda. Hiçbir sorun yok. Adam zaten uyuz olduğunu belli etti başta, tamam mı? Sırpmış. Nerelisin dedim, Sırp'ım dedi. İyi tamam dedim. Küçük çocuğunu alacak arabayı. 18 yaşında oğlu var, benim arabayı 18 yaşında oğlunu alacak. Aha. Ondan sonra adam da arabayı çalıştırmadan, bak çalıştırmadan, daha arabayla tur atmadan dedi ki ya dedi, dört tarafta dedi hafiften pas var. Dedim. Pas dedi olduktan sonra dedi bu arabalar dedi yok dedi. Lan sen ne anlatıyorsun dayı dedim ya. Ben dedim 3 seneye yakın bu arabaya biniyorum, herhangi bir sorun yaşamadım. Ben bu arabaya dedim bu arabanın değerinden fazla neredeyse para harcadım dedim. Sen ne anlatıyorsun dedim. Zaten dedim, ben arabayı satmıyorum ki dedim. Ben öylesine koydum. Niyetin yoksa alma sen dedim, git dedim yani. Üstüm başım kirliydi. İçeri gittim, bir geldim adamlar yok. Ben öyle dedim ya. Ben dedim ya almazsan alma ama dedim hani araba çalışıyor. Kaputu açıp bakmak istiyorsan bak, ben üstümü değiştirip geleceğim dedim. Ondan sonra <clears throat> adam da 7 kuşaktan Audi'ciymiş, tamam mı? Arabadan anlıyor demek ki ama öyle pastan mastan muhabbet yapınca ben uyuz oldum adama lan. Sen çocuk mu kandırıyorsun? Pas varmış da bu arabalar pas oldu. Ya bırak bu işleri kardeşim. Falan filan. Adamlar yürüdü gitti. Adama yazdım, dedim ki sen dedim benim arabamı, bir de arabayı çalışır bırakıp gitmiş. Tamam araba benim kapımın önünde. Garajda duruyor ama. Sen dedim benim arabamı niye dedim çalışır bırakıp gidiyorsun? Cevap ya işte kimsenin vaktini şey yapmak istemedim. Adam pas yüzünden arabayı almıyor geri zekalı. Ondan sonra bilgisayarı da sokturmadım, taktırmadım arabaya. Takma dedim bilgisayar arabama. Ondan sonra yürüdü gitti. İşte şey yapamadı. Ya işte vaktimizi çöp etmeyelim. Ne çöpü lan dedim. Ya dedim benim arabam çalınsa kapının önünden kim verecek o hesabını, sen mi vereceksin? Lavuk. Yürüdü gitti enayi. Neyse ya. Bu da böyle bir hikayeydi arkadaşlar. Kardeşim evini mi taşıyacaksın? Kiralıyorsun kardeşim şuradan 19.95 base ücretle beraber. Kilometre başı yazıyorlar. Arkasına da bir tane böyle römork takıyorsun. Ha, bak sana bir taktik daha vereyim. Kanada'ya geldin. İşin yok. Amerika'da ya da Amerika'ya gittin. İşin yok. Kardeşim hemen bir ilan veriyorsun şeye. Sahibinden.com gibi bir internet sitesi var burada. Oraya. Gidiyorsun şu arabadan bir tane kiralıyorsun, tamam mı? U-Haul'dan. İlanını veriyorsun kardeşim. Şey yapıyorsun sonra. İlanda şey yapıyorsun. İlanda evden eve taşımacılık. Evden eve taşıyoruz abi yazıyorsun ilana. Tabii bu arabayı paylaşmıyorsun. Adam diyor ki aa evden eve taşımacılık. Bana da zaten taşımacılık. Buradan bunlar kendi evlerini taşıyamıyorlar. Bunlarda biraz denyoluk var. Ondan sonra illa böyle her işi o işte bir ilerlemiş kişiler yapacak yani. Öyle bir saçmalık var bu ülkede. Alıyorsun kardeşim bu arabayı, kiralıyorsun. 100 dolara kiralıyorsun. Adama diyorsun ki kardeşim 450 dolar, 500 dolar. Hayırlı işler. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Şu lavukların da eline düşmüyorsun. O zaman arabanın bakımlarını zamanında yaptırıyorsun. Yağını suyunu değiştiriyorsun, Allah korusun. Bunlara düştüğün zaman 500 metre arabanı çekse 500 dolar alır senden, anladın mı? Nereye geldik efendim?
Tim Hortons'a gelmişiz. Burada double double extra large almaya geldik. Double double extra large'ın ne olduğunu açıklamış mıydım size? Extra large zaten size da. Double double. İki tane süt, iki tane şeker. Ki ben bunu içmiyorum yani. Şerbet oluyor yani. Ben onu sevmiyorum. Ben zaten artık kahve içmemem lazım. Instagram'da 413 tane adamsınız. Adamsınız, kadınsınız, kızsınız, her neyseniz. Ulan 15 taneniz mi abone olabildiniz? Yazık size. Yazık size. Ben burada video çekiyorum, diyorum ki ulan diyorum 400 tane arkadaşım var benim. Ben Instagram'da sadece sevdiğim insanları tutuyorum. Yoksa ben herkese ekleseydim benim Instagram'da 3000 5000 tane takipçim olurdu arkadaşlar. Ben eliyorum onları. Siz farkında değilsiniz. Ben hayatımdaki insanları da eliyorum siz. Ya hayırdır kardeşim benim? Hayırdır kardeşim benim? Vay bacı vay. Zenci ablamız gözlerini alamadı. Neden acaba bilmiyorum. Ondan sonra tanıdı herhalde. YouTube'dan tanıdı beni. Kardeşim benim, niye abone olmuyorsunuz? Siz niye yorum yapmıyorsunuz? Siz niye beğenmiyorsunuz? Valla ayıptır ha. 400 kaç tane kaldı ya? 470 tane abone, 470 de değil. 465. 465 abone lazım bana. 465 abone lazım. Kardeşim 413 tane adam var Instagram'da. 300 taneniz olsanız geri kalanını sağdan soldan bir şekilde toparlarız ya. Ayıptır kardeşim benim ya. Vallahi yine söyletmeyin ya. Vallahi yine kardeşime söyleyeyim. Ya bunu illa söyleyek mi? Vallahi bu Instagram'da, aman Instagram diyorum. Bu YouTube'çuları izlerken adamlar hep diyorlardı ki abone olun, yorum yapın. Abone olun, yorum yapın. Ben de dedim ki lan ne çok konuşma lan diyordum. Ondan sonra professional ana. Aynen. 24 kilometre. Neymiş adresi? Heh, tamamdır adresi. Ne diyorduk? Adamlar diyor ki beğenin kardeşim, yorum yapın, beğenin, abone olun. Lan bunlar ne anlatıyordu? Geç lan diyordum şu videoyu. Ondan sonra geçen sene yine 30 yaşımdan sonra bazı şeylerin bilincine varmaya başladım. Daha fazla tabii ki. Tabii ki her şeyin bilincindeydik de daha fazla varmaya başladık. Kardeşim abone olacaksınız. Bunun başka <laughs> kaçar yolu yoktur. Olun aga ya, bedava, ücretsizdir. Sıkıntı yok. Para mara çıkmıyor kimsenin cebinden. Beğen kardeşim, yorum yap, bir tane daha yap, bir tane daha yap. Bana oradan yaz. Biraderim selamünaleyküm kardeşim merhaba. Nasılsın? Ne var ne yok? Her yorumu, her sorunuzu tek yorumda yapabilirsiniz arkadaşlar. Normalde böyle şeylere çok tahammülsüz olduğumu, tek tek mesaj atan insanları sevmem. Tık tık ne haber? Merhaba. Ne yaptın? Gittin mi? Geldin mi? Ayrı ayrı mesajlar beni deli eder ama YouTube'da kardeşim bunlara kızmıyorum. Sakin bir şekilde bunları yapabilirsiniz. Gittiğimiz yere gidelim, yine trafik oldu.
Ben kahvaltı yapacağım. Annem yazmış. Annemle bir konuşayım. Canım anam. Bekletmeyelim anamızı. Şuradan bir sol şerite hemen kayıyoruz. Ekspres şeridine. Hop, kafayı soktun otoban faresi. <laughs> Neyse hadi eyvallah. Bak şimdi bir tane şarkı koyacağım. Paylaşacağım. Açacağım şimdi, dinleyeceğiz. Bunu AI yapıyor, tamam mı? YouTube'da bir kanal var. Mesela Tupac dinleyeceğiz şimdi. Ben Tupac'a bayılırım, anladın mı? Onun şarkıları ama daha önce Tupac bu şarkıları hiç söylememiş. Yani AI ile yapıyorlar şarkıları. Yapay zeka ile. Bu mükemmel bir teknoloji. Bu teknoloji daha var ya, şimdiden böyleyse ilerleyen zamanlarda ne olacağını ben tahmin edemiyorum. Lanet olsun polis. Yavaş gidelim dostum. Polis gördüğüm zaman böyle şey gibi sürüyorum. <laughs> Aa işte böyle aptal gibi böyle şey yapıyorum. Şöyle falan sürüyorum yani. Böyle bakıyorum etrafa. Ne yapayım, öyle yapman lazım. Burada polis durdurduğu zaman mahkemeye çıkıyorsun. Sıkıntılı işler. Ha, şarkıyı dinlemeyelim hadi bakalım. Burada YouTube'da telif geliyor böyle şarkıları geldiği zaman. Şarkıyı paylaştırmıyor sana. Şimdi açalım bakalım. Ne diyor? 420 lan. Polise çok yaklaştık. Açalım bakalım, dinleyelim şarkıyı hep beraber ilk defa. Double double extra large. Yeah. <laughs> Extra large'dan şarkı yapıyoruz. Ey.
Can you see the rain streaming down her face? Her head raised to the skies above. Brain forgot to take a pain. So many hardships passed on the way to come of age. Born on the way to mama unfair.
Lanet olası polisler.
Every time she made a mistake, she was beat. No one there to explain, no one to take the fucking lead.
Peşimizdeler dostum.
She had to endure her mom seeing the new guy every week. Tears of shame running from my blue eyes. Mom had to get ahead on the new person, new skirt just for the next nigga to treat her words. Damn, and as she got older, weight on her shoulders, turning colder. Her mom's boyfriend saw her sleeping, didn't hear bleeding, did the deed and left her weeping.
İzleyin işte oğlum, özledik özledik deyip duruyorsunuz lan. Bana arkadaşlarım diyor ki yani niye aramıyorsun, niye görüşmüyoruz?
In her own bed, falling into darkness, left by the motherfucking hardship, free alone.
Görüşemedik, kısmet olmadı. İzleyin oğlum, buradan izleyin.
Hearts be the steady, her story's being told. The echoes of the thunder fade with morning light as she steps forward, ready for the fight.
Bağırma abla ya.
Picture this young woman that had high, led by hope to get through all the bad times.
Çok bağırdı ya.
She never told her soul, but that night she was tired of fighting her own mom in her mind. She was free. Shelter in the place deep inside, but more even dear pride up, never giving the pride up.
<coughs>
And as she graduated, well, her moms kept fucking the next guy for whatever the fuck she wanted him to buy. She moved out, left no note, crashed at a friend's, moved out so broke that she ran out of gas, was picked up by a tattoo pregnant wife from the way back home.
Merak ediyorum bakalım bu videoya telif atacak mı? Akşam paylaşacağım bunu. Hatta akşam değil, eve gittiğim zaman paylaşırım.
To Montague.
Oğlum ya.
A place to stay, your blessing that will race this way.
Bana şey lazım. SD kart lazım bu kamera için.
The fear was gone, 'cause family is right.
32 GB var yanında geldi. Bunun en büyüğü ne kadar oluyor? Bilen var mı? Terabayt falan var mı bunlarda? Küçük SD kartlar var ya kameralar için. Onu öğrenmem lazım. Bilen varsa yazsın. Abone olun kardeşim benim ya. Abone olmuyorsunuz ya.
You got
Allah Allah. Bedavadır ya. Para yok, bir şey yok ya. Beğeneceksin. Abone olacaksın kardeşim. Başka bir şey istemiyoruz. Söyletmeyin bunu ya. 400 tane adamsınız. 413 tane ya. Allah Allah. Bak bunu söylemiştim, bir daha söylüyorum. Beğenin kardeşim bana. Saat dedim buradan, neyse.
Wonder why we call them bitches. You wonder why we call them bitches. You wonder why we call them bitches. You wonder why we call them bitches. This is why. You wonder why we call them bitches. This is for all your punk ass tricks judging me. For calling these hoes bitches.
Benzin 1.50. Shell.
Put all your material things over your own children. And seen the misery that you cause, the pain you inflict, and the damage that you do. The future. How can we have a healthy community with everyone chasing paper and no one giving a fuck about our young? Shit. And you wonder why we call them bitches.
Şunu çok merak eden insanlar oluyor ya. Bu budur kardeş. Bu iyidir, hoştur. Neyse bu kadar yeter. Hadi eyvallah.